Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Irak. Irak'ta cidden sessiz bir devrim oluyor. Nedir bu devrim? İran'ı ülkeden kovma devrimi. Yani çok net söyleyeyim. IRAK'ta İran hegemonyasına çok ağır bir darbe vuruldu. Bunu söyleyen bir gazeteci, neye güvenerek söylüyorum şimdi? Ayetullah Ali Sistani kalktı, olaylara müdahale oldu. Ali Sistani kim arkadaşlar? Dünyada Sistani ile görüşmüş. Onunla aynı sofrada oturmuş. Onun havzasında kalmış. Dünyada çok nadir. 3 veya 5 gazeteciden biri. Bakın tekrar söylüyorum. Sistani ile görüşmüş. Onunla aynı sofrada oturmuş. Onun havzasında kalmış. Dünyada ya 5 değil, en fazla 2-3 kişiden biri benim. O da tamamen şansım yaver gitmişti. Bir terörist eylem olmuştu. O terörist eylem Necef'te terörist eylemin üzerine habere gitmiştik. Neyse orada Hazreti Ali'nin kızlarından birine atfedilen bir türbe vardı. Türbe çok berbattı. Ben de içim kaldırmadı. O türbeyi temizlettim. Perdeler, merdeler hepsini değiştirdim. O türbeyi baştan aşağı değiştirdim. Çünkü İmam Ali'nin kızı, bir açık söyleyeyim, ben Bektaşi bir insanım. Yani Ehl-i Beyt'e karşı zafiyetim başkadır. Ve benim bu yaptığım bir de şehirde yayıldı. Bir de şehrin Türkoloji Kürsü Başkanı bizim Ankara Dil Tarih Coğrafya mezunu Profesör Sayın Hişem. Abi benim bu yaptığım duyuluyor. Sünni biri namaz kılıyoruz falan. El bağlayarak kılıyorum. Bektaşiler arkadaşlar. Bektaşlik Sünniliktir. Sünnilik ve Sünniliğin Hanefi mezhebindendir. Hanefiliğin bir meşrebidir Bektaşlik. Türkiye'de Alevilik de öyle. Alevilik Sünniliktir arkadaşlar. Sünniliğin bir meşrebidir. Biz Bektaşiler Hanefiliğin bir Hanefi mezhebinin bir meşrebiyiz. Neyse. Orada bir Sünni tutup İmam Ali'nin kızının türbesini baştan aşağı yeniliyor diye yayılıyor falan. İşte Muktedir Esadır'la da röportaja gitmiştim. Bu bayağı yayıldı. Sistani'nin havzasından da şey yapıyor. Sistani konuşuyor. Bak Ayetullah Tabatabai El Hekim. El Hekim beni çağırdı. Onun evine gittim. Beraber şıra içtik, kahve içtik. Hatta dedesinin fetvasını gösterdi. Bak Osmanlı'ya dedi. İngilizlere karşı benim dedem fetva yayınladı. Osmanlı'yla birlikte savaşmamız lazım diye o fetvayı gösterdi bana falan. Ayetullah Sistani de ben hiç hayal bile etmiyorum arkadaşlar. Bütün dünya Şiilerinin tamamının, o büyük ayetullahların tamamının bile bağlı olduğu tek merci taklittir. Esas büyük merci taklit odur. Ve Sistani'nin havzasından seni davet ediyorlar dedi o Profesör Hişem. Ben şaka mı yapıyorsun? Yok dedi. Kalk gidelim dedi. Oteldeydik.
Foto muhabiri arkadaşımla da ben beraber gittik. Ağırladılar bizi, bir ağırladılar, bir ağırladılar. Çok enteresan şeyler yaşadım. Çok enteresan şeyler. İşte Sistani'nin kim olduğunu saatlerce konuştuk çünkü. Akşam namazından sonra gittik. Onlar cem ediyorlar. Ama nezakete bakar mısın? Bu adamlar Sünni. Belki arkamızdan namaz kılmak istemezler, kılmak zorunda olamazlar diye akşam namazından sonra bizi davet ettiler. İşte yemek falan muhabbet ettik. Bayağı bayağı muhabbet ettik. Hatta ben ona söyledim, siz seyit olduğunuzu biliyorum. Sizin arkanızda bir sünnet namazı veya bir farz namaz kılmak istiyorum dedim. Bunu benden esirgemeyin dedim. Çünkü peygamber torununu bir daha nereden bulacağım falan diye çok hoşuna gitmişti. Çok hoşuna gitti. Başka bir ayetullah da öyle çok hoşuna gitti. Dedim peygamber torununu olduğundan emin misin? Şaşırdı. Niye soruyorsun dedi. Dedim ki eğer peygamber torunu seyitsen ben bir peygamber torunu gördüm. Arkasında iki rekat sünnet kılmadan gitmek istemiyorum dedim. Böyle de hoşlarına <laughs> gitti. Neyse Sistani arkadaşlar, Sistani demek, bakın Sistani, şimdi diyeceksiniz Erdal Bey çok uzattınız. Uzatıyorum ki anlayın arkadaşlar Sistani ne demek oluyor. Sistani şu anda dese ki bütün Şiiler, eşler, erkekler eşlerinden boşansın ve silahı kapıp şuraya gitsin. Daha dün gece evlenen, şu anda nikah masasında oturan Şii bile nikah masasını bırakır, silahını alır, Sistani'nin gösterdiği hedefe gider savaşır. Bu kadar güçlü bir otorite. Şimdi Sistani ne yaptı? Ayetullah Sistani Bağdat'ta İran'ın boşluğunu doldurmak için harekete geçti. Nasıl? Çünkü Haşdi Şabi ile ortamı daha da kötüleştirmeye çalışıyor İran. Sistani yok dedi, bak devlet kuruluyor. Sudani var başbakan, o da Şii. Devlet oturuyor, hayır durun dedi. Şimdi Tahran'ın yönlendirdiği, silah verdiği, şey yaptığı bu gruplardan bir tanesi Haşdi Şabi, bir sürü grup var. Bunları oluşturduğu terörü karşı Sistani ben de varım durun dedi. Şimdi Irak siyasetinin önde gelen bazı isimleriyle görüştük. Hatta Arap gazetelerine de konuşmuşlar konuyla ilgili. Bağdat'ta İran boşluğunu doldurmak için Sistani'nin harekete geçtiğini belirterek milis gruplara silahların teslim etmeleri ve halk seferberlik güçleri Haşdi Şabi diyor ki bunlar da devlete entegre olması için Sistani fetva yayınladı.
Bağdat'taki iktidar koalisyonuna silahlı grupların oluşturduğu çıkmazdan hızla çıkması için de baskı yapmış. Toparla bunları, devam et demiş. Ve Sistani diyor ki Iraklı Şiilerin kaderini kontrolsüz silahlara bağlamayın diyor. Şimdi bakın, Sistani Irak'ta 5 yaşındaki bir çocuğun arkasında bile dursa, yani bir memurun 25 yaşında, 5 yaş bir abartma, 25 yaşındaki bir memurun arkasında dursun, bütün Irak Şii bürokrasisi onun önünde el pençe divan durur. Şimdi Sistani'nin yatkın çevresinden de bir dinarim ile görüştüm. Dedi ki silahlı güçlerin siyasi krizin yönetme kapasitesinin azalmasıyla birlikte dini otorite çevresiyle birlikte diyor bu tehlikeyi hissetti ve bu boşluğu biz doldurmaya çalıştı diyor. Şimdi yine bir Arap kaynaktan, gazeteden okuduğum kadarıyla, medya organı daha doğrusu, diyor ki Necef'te silahların sayılması, Haşdi Şabi'nin devlet kurumlarına entegre edilmesi ve önlenmesi kolay olmayacak ama risklerden kaçmak için Irak'ın bölge ve dünya ile ilişkilerinin gözden geçirilmesi talebini, bunu düşüncesini dile getirdi ve silahları devlete teslim edin, devletle entegre olun dedi. Ve bu çıkış Bağdat'taki siyasi çatışmaların kuralını tamamen değiştirdi. Ama edindiğim bilgiye göre tüm bu gelişmelere rağmen, Sistani'nin de kendisini ortaya koymasına rağmen Haşdi Şabi'nin bazı grupları İran asker gücünü kazanana kadar zaman kazanalım, öyle bir taktik uygulayalım diyorlarmış. Hatta bunu mesaj olarak bütün Haşdi Şabi gruplarına bu gönderilmiş. Ve demiş ki silahsızlanmaya şiddetle karşı çıkın. Çünkü her parça önümüzdeki dönemde daha büyük bir rol oynayacak. Ve o mesajı Haşdi Şabi Lübnan'daki Hizbullah terör örgütüne de göndermiş. Bakacağız. Yani Sistani gerçekten bunu başarırsa Sistani Irak'ı tamamen İran işgalinden kurtarmış olacak. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.